İhram cezaları nerede ifa edilmelidir? Niyet ve telbiye ile beraber ihrama giren bir kimse bir takım sorumluluklar üstlenmektedir. Koku sürmemek, tırnak kesmemek, saç tıraşı olmamak, vücudunun herhangi bir yerinden kıl, tüye müdahale etmemek ve benzeri bir takım yasaklar vardır. Bu yasaklardan biri işlendiği takdirde yasağın boyutuna göre bir takım cezalar gerekmektedir. Bazen ceza olarak kurban kesmeli, bazen ceza olarak büyükbaş hayvan kesmeli, bazen ceza olarak oruç tutulmalı, bazen de ceza olarak fıtır sadakası verilmesi veya daha az bir sadakanın verilmesi gerekiyor. Bunları kurban kesimi, oruç tutumu tutma ve sadaka verme şeklinde 3 boyutta değerlendirebiliriz. Oruç cezası herhangi bir yerde, ister kendi yurdunda, ister haremde veya herhangi bir memlekette tutulabilir. Sadaka da yine aynı şekilde kişi dilerse haremde, dilerse harem dışında verebilir. Kurban ise harem bölgesinde kesilmek zorundadır. Eğer harem bölgesinde değil de harem bölgesinin dışında kesildiyse kesilen kurban ceza kurbanı yerine geçmeyecektir. Sadaka kurban olacağından dolayı tekrar kesilmesi gerekecektir.